Günaydın sevgili izleyiciler. Bir sağlık programı klasiği olan Çok Yaşa'dan hepinize merhabalar.
Hoş geldiniz, mutlu hafta sonları.
Bugün yine harika konu ve konuklarla karşınızdayız. İyi hissetmekten bahsedeceğiz.
Evet, iyi hissetmekten bahsedeceğiz. Sevgili Buket Elbeyoğlu konuğumuz, yazar ve biyolog, bize iyi hissetmenin şifrelerini verecek.
Ve hemen ardından o yaş genç protokolümden size bahsedeceğim.
Ben de kalça protezi hakkında doğru bilinen yanlışları anlatacağım.
Hadi programa geçelim, bizi izlemekten vazgeçmeyin.
Zihin çok fazla geçmişe ya da geleceğe kaydığı için anda kalmaktan kaçıyoruz. Eee, anda kalmayı başaramıyoruz.
Kalça protezi ameliyatının aslında başarı şansı literatürde yüzde doksan sekiz civarıdır. Bütün dünya tabii ki.
Çok yüksek.
Saç, tırnak, cilt, kıkırdak, kemik doku için çok önemli bir destek üründür.
Az dolgu, yüz şekillendirme ama çok cilt yatırımı gençlik ve doğallık anlamına geliyor.
Yazar biyolog sevgili Buket Elbeyoğlu, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Hoş bulduk. Çok teşekkürler.
Bugün iyi hissetmekten bahsedeceğiz.
Evet.
Duygularımızı bastırmak, bunların çözümleri.
Evet, evet. Güzel bir içerik hazırladım. İyi hissetmekle ilgili, niye iyi hissetmiyoruz? Bunlarla ilgili böyle güzelce sohbetler yapacağız.
İyi hissetmek ne demek? Bize bir tanımlar mısınız her şeyden önce? Çünkü herhalde toplum olarak da, aslında dünya olarak, global anlamda da iyi hissetmeye çok ihtiyacımız var ama ne demek bu iyi hissetmek? Nasıl bir tanımı var?
Evet, evet. Eee, aslında her şey yolunda olduğu halde yapılan araştırmalar da gösteriyor ki gerçek bir sorun olmadığı halde ya da yönetemeyeceğimiz büyüklükte bir sorun olmadığı halde birçoğumuz iyi hissetmiyoruz. İyi hissetmeyi ben iç huzur olarak tanımlıyorum. Eee, bu iki kelime bir insanın bu boyutta yakalayabileceği en güzel duygu durumu olsa gerek. Sağlıklı olmanın ötesinde bir ruh hali iyi hissetmek. Eee, ancak, eee, kendimizi zorlayarak, eee, pozitif olmaya çalışarak, hani bir yere kadar etkili tabii bunlar ama çok da mümkün olmuyor. Bu ruh halinde iyi hissetmek noktasında olan birçok kişinin hem kendine hem çevresine çok büyük katkıları olur kanımca.
Ben bir şey merak ediyorum Aydın, sana da oluyor mu? Ya da bu doğru mu yanlış mı onu sormak istiyorum. Ben de iyi hissetmediğim zamanlara sahibim. Her zaman iyi hissedemiyorum. Hep iyi hissedebilir miyiz? Sana da oluyor mesela.
Her zaman evet iyi hissetmek zorunda mıyız?
Hayır, her zaman iyi hissedeceğiz diye bir şey yok ama, eee, aslında her şey yolunda olduğu halde çok dipte oluyor birçoğumuz. Eee, konu bu zaten. Hani gerçek bir sorun olmadığı halde, dediğim gibi yönetemeyeceğimiz bir sorun hatta olmadığı halde neden iyi hissetmediğimizi bugün böyle bir masaya yatıralım istedim.
Var mı bunun e, bir kontrolü?
Bir yoluna girme şekli mutlaka vardır ki siz bununla ilgili bir kitap yazdınız.
<laughs> Evet, bununla ilgili bir kitap, Duygulara Teslim Ol ya da Olma isimli bir kitap yazdım. Zihin çok fazla geçmişe ya da geleceğe kaydığı için anda kalmaktan kaçıyoruz. E, anda kalmayı başaramıyoruz. Oysa tek servetimiz, tek kıymetli şeyimiz, tek gerçeğimiz şu an. Şu anın içinde olmadığımız zamanlar, e, fiziksel bir beden olarak şu anı yaşayan bir fiziksel beden ama zihin olarak geçmişin o dipsiz kuyularında ya da geleceğin o korku endişelerinde kaybolup gidiyoruz. E, ana çekebilsek.
Ana çekmek için kişiyi ben şöyle düşünüyorum. Doğru mu düşünüyorum hocam? Geçmişte yaşadığımız kötü tecrübeleri bırakacağız.
Hı hı. Hı hı.
Gelecek için plan yapacağız ama, değil mi?
Tabii, tabii.
Ama bunu o anda e, gelecek için yaptığımız planları kaygıya dönüştürmeyeceğiz anladığım kadarıyla. Ama anda nasıl kalacağız? Onu tam şey yapamadım.
Ee, biraz önce söylediğim gibi zihin aslında hani sürekli geçmişe ya da geleceğe kayar, öyle bir yapıda. Ee, aslında bize verilen bütün bu korku, kaygı, endişe ya da geçmişe ait üzüntü gibi duyguların her biri çok kıymetli ve her biri bir mesaja yöneliktir. Biz korkacağız da, korkalım ki korkuda bir e, tehlike vardır belli ki. Tedbir alalım ya da kaygılanalım ki yine kendimizi ona göre hazırlayalım. Ya da üzülelim ki geçmişte yaşadığımız bir olaydan ders çıkaralım. Ama biz ne yapıyoruz? Ee, bize verilme amacının dışında kullanıyoruz. O yüzden de e, olması gerektiği şekilde kullanırsak çok kıymetli bu duygular. Her biri bir mesaja yönelik, bir e, ödeve, göreve yönelik. Ama biz dediğim gibi görevi dışında kullandığımız zaman bizim için sorun oluyor.
Efendim kitabınızdan biraz bahsedebilir miyiz Buket Hanımcığım?
Evet, elbette.
Neler var kitabın içinde?
Ee, son kitabım Duygulara Teslim Olma. Olalım mı, olmayalım mı? Ee, bu kitabın içinde beş duyguya dair gerçek hikayelerden esinlendiğim e, olayları yazdım. E, duygular, sevgi, korku, üzüntü, öfke, aşk. E, bunlar insanları nasıl etkiliyor hayatımızda? Olması gerektiğinin üzerinde yaşanırsa bizde nelere e, sebep oluyor? Bunlara dair çok güzel hikayeler, oldukça da güzel geri dönüşler aldım. Korkuya, üzüntüye teslim olalım mı? Ee, öfkeye teslim olalım mı? Burada tabii soru işareti okuyunca anlayacaksınız. Ama sevgiye teslim olalım.
Evet.
Bizi e, iyi hissetme noktasına getirecek olan en güzel duygu sevgi. E, aslında sevgiye bir duygu olarak da biraz haksızlık et, duygu diyerek de bir haksızlık etmiş oluyoruz. Çünkü bütün duyguları kapsıyor. İçinde hepsi vardır.
Evet.
Korku da vardır, üzüntü de vardır. Sevdiğimiz için her şeyi hissederiz. Sevgiye teslim olmak bir insanın kendini iyi hissetme noktasına getirebilmenin bence ilk adımı.
Ne kadar güzel anlattınız, ne güzel özetlediniz.
Çok teşekkür ediyorum.
Sevgiye teslim olduğunuzda diğer bütün duyguları da sanki daha yumuşak, soft ve kontrol altında tutabiliyorsunuz gibi, değil mi?
Kesinlikle. Kesinlikle.
E sevelim birbirimizi ya.
Sevelim.
Sevgi gösterelim birbirimize.
<laughs> Evet, evet.
İyi hissetmenin temelinde bu varsa sevelim.
Evet, kesinlikle.
Ben çok teşekkür ederiz. Çok çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Çok keyifli bir programdı.
İyi hissetmek bu kadar güzel anlatılabilir, bu kadar güzel açıklanabilir.
Çok teşekkür ederim.
Duygulara teslim olma.
Evet, olalım.
Ol ya da olma.
<laughs> Olmayalım.
Bunu kitabı okuduktan sonra siz karar vereceksiniz efendim bu konuya. Aydıncığım, şimdi V T R'miz var.
V T R'ye gideceğiz.
Çok yaşa her yerde. İzleyelim.
Kolajen aktivatörü içerisinde kolinle stabilize edilmiş ortosilisik asit içeren bir gıda takviyesidir. Dünyada yirmi yıldan bu yana saç, cilt, tırnak, kemik ve kıkırdak dokunun sağlığını, sağlamlığını artırmak için kullanılmaktadır. İçerisinde bulunan ortosilisik asit bir mineral tuzdur ve özellikle saç, cilt, tırnak, keratin doku ve kıkırdak doku için çok gereklidir. Ancak ortosilisik asit kararsız bir moleküldür. Bunu stabilize hale getirerek biyo yararlanımını artırmak gerekir. Kolin ise ortosilisik asidin stabilize olmasını sağlayarak biyo yararlanımını artırır ve kolajen üreten hücrelere taşınmasını sağlar. Dolayısıyla yine saç, cilt, tırnak, kemik ve kıkırdak dokunun sağlığını artırmak için kullanılır. Ayrıca kolinin en önemli etkilerinden bir tanesi yaşlanmamıza ve kolajen seviyesinin düşmesine sebep olan homosistein ve kortizol düzeylerinin düşürülmesini sağlamaktır. Yaşlanma sürecinde e, maalesef homosistein ve kortizol kolajenin e, yıkımına sebep olan iki önemli maddedir. Peki homosistein ve kortizol niye yükselir? Burada bazı sebepler var. Mesela genetik özellikler, beslenme şekli, yaşam şekli, vitamin mineral eksikliği, ağır metal birikimi, serbest radikal birikimi, yaralanmalar, stres, gerginlik, sigara ve alkol tüketimi, yeteri kadar su tüketmemek, spor yapmamak bunlardan bazıları. Bunlar olmadığı zaman vücudumuzda çok önemli iki tane madde, homosistein ve kortizolün düzeyi yükselerek kolajenin daha çabuk yıkılmasına sebep olur.
Vücudumuzda kolajen üretimi yirmili yaşlara kadar çok hassas bir denge içerisinde devam eder. yirmili yaşlardan sonra büyüme faktörlerinin de azalmasıyla birlikte maalesef kolajen üretimi her yıl yüzde bir, bir buçuk oranında azalır. Özellikle yaş daha ilerledikçe menopoz döneminde bu tüketim yılda yaklaşık yüzde altıları bulur. Sonuç olarak da yaşlanma belirtileri olarak karşımıza cilt sağlığının bozulması, kırışıklıklar, ciltte sarkmalar, saç, tırnak, kemik ve eklem, kas yapısının bozulması olarak karşımıza çıkar ve pek çok hastalığa, estetik olarak da e, sorunlara yol açabilir. Kolajen aktivatörü kullanarak hem var olan kolajenimizi korumak hem de yeni kolajen üretimini sağlamak, bu şekilde ikili etki oluşturmak mümkün. Peki kolajen aktivatörünü nasıl kullanıyoruz? Kolajen aktivatörü hem kapsül hem damla şeklinde iki form halinde bulunuyor. Kapsül genellikle sabah akşam birer tane olarak en az üç ila altı ay kullanmak gerekiyor. Damla da yine sabah akşam bir bardak suyun içerisine belli dozlarda damlatılarak kullanılabilir. Sindirim sistemini etkilemez. Herhangi bir yan etkisi yoktur. Mide bağırsak sistemi tarafından gayet rahat tolere edilebilir ve e, vegan bir üründür. Diğer kolajenler genellikle hayvan kaynaklıdır. Kolajen aktivatörü vegan bir üründür ve rahatlıkla tüketilebilir. Ayrıca vitamin mineral desteği de sağlanarak özellikle D vitaminini de burada vurgulamak isterim. B vitaminleriyle birlikte, folik asitle birlikte desteklenerek bu etkiler çok daha artırılabilir. Aslında kolajen aktivatörü sadece tip bir, iki ve üç kolajeni değil, vücudumuzda doğal olarak bulunan yirmi küsür çeşit kolajeni destekler ve bunun yanında elastin, keratin üretimini ve korunmasını da destekler. Dolayısıyla saç, tırnak, cilt, kıkırdak, kemik doku için çok önemli bir destek üründür. Klinik araştırmalara göre yirmi haftalık kullanım sonucunda cildin elastikiyetinde artış, kırışıklıklarda ve sarkmalarda azalma, saç tellerinin kalınlaşması ve hacimlenmesi, tırnak sağlığında artma ve kalınlaşma, kemik mineral yoğunluğunda artış sağlandığı gösterilmiştir.
Kolajen aktivatörünü dinledik. Benim de sık sık anlattığım, üzerinde durduğum konulardan bir tanesi. Biliyorsun sadece kolajen almak değil, aktivatörünü aldığımız zaman vücudumuzdaki bütün tip kolajenlerin enzimlerini aktive ettiğimiz için, daha doğrusu kolajenlerin sentezini yapan enzimleri aktive ettiğimiz için çok daha farklı bir içerik kolajen aktivatörü. Yine bahsedeceğim ilerleyen dakikalarda. Sevgili Aydın, senin konuna geliyoruz.
Evet.
Kalça protezi. Kalça protezlerinden bahsedeceksin bugün bize. Nedir kalça protezi? Biraz anlatır mısın?
Kalça protezi aslında kalça ekleminin hareketlerini taklit eden e, yapay olarak üretilmiş hı hı. metal ve bazı özel alaşımlı malzemelerden üretilmiş bir implant aslında. Hı hı.
Peki kalça protezi ameliyatı zor bir ameliyat mıdır? Hemen bunu sormak istiyorum çünkü en çok merak edilen konulardan birisi. Kaçıyor hastalar protez ameliyatı olmaktan.
Evet, kalça protezinden neden kaçıyor hastalar? Çünkü her mahallede böyle ameliyat olmuş, iyileşmedim diyen bir hasta var ya da iyileşmediğini düşünen hasta var.
<laughs> Evet,
O nedenle ya bu e, tabii biraz göreceli bir konu.
anlayabiliyorum.
E, kalça protezi ameliyatı aslında nihai sonlandırıcı bir ameliyat. Yani kişide, hastada çok ciddi bir değişiklik yapıyoruz.
Hı hı.
Yani kalçasındaki işte kireçlenen dokuları alıp yerine dışarıda üretilmiş yapay bir eklem monte ediyoruz. Tabii bu süreç hasta için de doktor için de tam zamanında karar verilmesi gereken bir süreç.
Burada tabii ki senin uzmanlığın devreye girecek. Önemli soruya gelelim. Kimler kalça protezine adaydır, kimler değildir?
Bir kere protez ameliyatı yapacağımız kişinin diğer bütün tedavileri tüketmiş olması lazım. Yani ameliyat dışı tedavilerin tamamının denenmiş olması, yapılmış olması gerekiyor. Çok iyi kişinin yaşantısını çok iyi irdelemek lazım. Yaşam şekline bakmak lazım. Bazen yaşam şeklini değiştirerek de biz bazı ağrıların azalmasını sağlayabiliyoruz. Gece uykudan uyandıran ağrı bizim için çok önemli bir belirti. Yani gece uykudan uyanıyorsanız uykusuz kalıyorsunuz ve bu diğer tedavi yöntemleriyle değiştirilemiyorsa, yürüme mesafeniz çok kısaldıysa, gündelik aktivitelerinizi yapamayacak durumdaysanız, artık yaşam konforunuz çok bozulmuşsa ve diğer tedavilerde fayda etmiyorsa biz kalça protezi ameliyatını aslında yaşa bakmaksızın yapıyoruz. Çünkü bazen yirmi beş yaşında mesela kalça eklemi bizim perine dediğimiz kısma çok yakın, genital organlara. E, bacaklarını açamayacak durumda mesela kesinlikle. Sen yaşını bekle. elli beş yaşın gelsin bir bakalım gibi bir yaklaşım olamaz. Çünkü o anda onu kurtarabilecek tek yöntem protez ameliyatıysa bu ameliyatı da yapıyoruz tabii ki.
Şimdi o zaman gelelim şu mahalledeki Problem <laughs> yaşamış teyzemize.
Evet.
Neden oraya gelelim? Elbette ki her ameliyatın riskleri var. Bu riskleri azaltmak için de her zaman sizin yaptığınız, aldığınız önlemler var. Risklerden birazcık bahseder misin? Çünkü mutlaka ki olumsuz sonuçlar da var ama bir sürü çok başarılı operasyon sonrası e, sosyal hayatına geri dönmüş de vaka var.
Evet. Aslında bu her mahalledeki o e, hasta, e, genelde bu hastalar fayda görmüş hastalar oluyorlar ama bir memnuniyetsizlikler olabiliyor. Mesela ağrısı geçmiş, gece uykularından uyanmıyor, daha rahat yürüyor ama eklem hareketiyle ya da gün içerisinde zaman zaman konforsuz zamanlar geçirebiliyor. E, aslında o her mahalledeki memnuniyetsiz olan kişinin de aslında memnun olduğunu ama ufak tefek şikayetlerinin olduğunu görüyoruz. Ama insanlar birbirleriyle konuşurken, birbirlerine bir şeyler anlatırken hep böyle bir koruma içgüdüsü. Aman ben oldum sen olma şeklinde bir yaklaşım var. Bu aslında tabii bizi birazcık o rahatsızlığı yaşayan kişinin tedavisini de aksatan bir şey. Bu konularda tabii yeterince açıklama yapabilirsek aslında hastalarımıza yeterince vakit ayırabilirsek bunu anlayabiliyorlar. Kalça protezi ameliyatının aslında başarı şansı literatürde yüzde doksan sekiz civarıdır. Bütün dünya tabii ki.
Çok yüksek.
Çok yüksek bir oran. Hastalarında yüzde seksen beş civarı bir memnuniyet oranı var bu ameliyattan.
Aslında bu memnuniyet çok yüksek bir memnuniyet. Çünkü zor bir operasyon ve sonrasında yüzde doksan sekiz oranında memnuniyet bir operasyon için bilmiyorum hiç düşünülecek bir şey değil eğer adaysanız tabii ki. Yani o ameliyat için doğru vakaysanız. Ne zaman yürüyor bu vakalar? Çok ağır bir ameliyat bu.
Protez ameliyatlarında bizim amacımız hastayı bir an önce mobilize etmek. Yani biz yürütmeyi amaçlıyoruz. Aynı gün hemen ayağa kaldırdığımız hastalarımız çoğunlukta ama genelde bir gün sonrasında hem kalça protezi hem diz protezi hastalarımız yürür ve lavaboya gider gelir hale geliyorlar. Hasta seçimi bizim için çok önemli. Eğer hastayı doğru seçiyorsak, hak eden kişiye biz bu ameliyatı yapıyorsak, e, hastanın memnuniyeti ona göre artıyor.
Hı hı hı.
Ciddi bir ağrısı varsa bu ciddi ağrıyı geçirdiğimiz zaman bu protez ameliyatıyla hasta memnun oluyor. Ama çok fazla şikayet olmayan birine yaparsak ben oldum daha kötü oldum diyebilir. Bu bizim için çok önemli.
Peki bir sorum daha var. Son sorum. Ömrü ne kadar? Çünkü bu da bir ameliyat olma, protez olma konusundaki endişe, bir kaygı. E olurum, bir daha aynı yere geleceğim, bir daha mı ameliyat olacağım? Böyle bir ömrü var mı protezin?
Tabii ki protezlerin bir ömrü var. Sonuçta dışarıdan kemiğe monte ettiğimiz implantlar, nasıl diş implantının bir ömrü var, kalça protezinin de bir ömrü var ama bu ömür tabii hastanın kullanımına göre, uygulayan cerrahın tekniğine göre, değişen, protezin kalitesine göre değişen ya da herhangi bir neden olmaksızın, yani bazen vücutta oluşan enfeksiyonlar nedeniyle erken gevşeme durumlarında süresi değişebilen ama genelde ortalama on beş yıl, yirmi yıl civarı e, ömrü var.
Evet. Çok uzun bir süre. Aydın, on beş yıl, yirmi yıl hiç kısa bir süre değil.
Evet. Hı?
Ayakta geçirdiğiniz günler için çok önemli bir süre ve elbette ki her şeyde olduğu gibi sonrası değerli. Yani ameliyat olacaksın ama sonrasında, değil mi, sen hastalarını mutlaka takip ediyorsun.
Kesinlikle. Tabii ki. Sonrası çok önemli.
Sonrası tedaviler, kilo kontrolü, egzersiz.
Evet. Sonrasında bazı yaşam modifikasyonları yapmak gerekiyor. Mesela yere çömelip oturmak, bağdaş kurup oturmak, çok merdiven inip çıkmak iyi değil kalça protezi ameliyatlarında.
Hmm.
Protezin ömrünü kısaltır. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor.
Aydın, çok teşekkür ederim. Kalça protezi önemli bir konu. Protez ameliyatları zor ve önemli bir konu. Doğru bilinen yanlışlardan şöyle bir kısaca bahsetmiş, üzerinden geçmiş olduk.
Sevgili Seren, bugün iyi hissetmek dedik. Buket Hocam konuğumuzdu. Ama iyi hissetmek için ya da iyi hissettiren başka şeyler de var. Bazı protokollerim var biliyorum.
Evet.
Gelen hastaların çok memnun. Gençleşme operasyonları. on yaş genç protokolü. Biraz bahsedebilir misin bize? Neler yapıyorsun?
Tabii ki.
Ben çok merak ediyorum çünkü mesela beni on yaş gençleştirebilir misin?
Seni daha genç gösteremem. Çünkü sen zaten yaşından on yaş genç görünüyorsun Aydın.
Teşekkür ediyorum.
<laughs> Buradaki konu aslında şu. Zaten yaşımızdan on yaş genç görünüyorsak, yani yaşımızın iyisiysek daha da genç, daha da iyi görünmeye çalıştığımız anda problem başlıyor. O zaman sizin konunuza geri dönüyoruz.
Evet.
Ee, daha genç görünmüyorum diye iyi hissetmiyoruz. Oysa zaten iyi görünüyoruz.
Evet, evet.
Buradaki konu zaten yaşımızın iyisiysek bunu korumaya çalışmak. Sende olduğu gibi, sizde olduğu gibi yaşımızın iyisi olduğumuzda bunu korumak için tedavileri yapmaya devam ediyoruz.
<chuckles> Teşekkürler.
Böylece hep on yaş genç görünüyoruz. Ama on yaş genç protokolünde yaşına göre biraz daha yıpranmış, biraz daha yorulmuş, yaşının iyisi olmayan ama bunu korumak isteyen, böyle olmak isteyen bir hasta grubu var. on yaş genç protokolü onlar için çok uygun. Çünkü ben de e, iyi hissetmek temelinde Pozitif Güzellik adında bir naçizane kitap yazdım. Bu kitap bir kitap değil ama protokolümü anlatmak için de tamamen.
Ah, ne güzel, kutluyorum sizi, kutluyorum sizi.
on yaş gençte üç adımımız var aslında. Bu üç adımın birincisi e, her zaman cilt yatırımları.
Hmm. Neden her zaman cilt yatırımı?
Neden her zaman cilt yatırımı?
Bana da şey gibi geliyor, sanki içten başlamak daha iyiymiş gibi.
Hı hı, çok haklısın. Aslında e, bütün tedavilerin toplamı kendimizi iyi ve genç hissetmeye gelecek.
Hı.
Onu da son adımda paylaşacağım.
E, cilt yatırımı şu yüzden. Eğer gergin, parlak, kaliteli, güzel bir cildimiz varsa ondan sonra yapacağım germe, toparlama ve yüz şekillendirme dolguları o kadar doğal ve güzel olacaktır. İyi görünmeyen bir cilde lekeli, mat, iyi görünmeyen bir cilde yapacağımız işlemler doğal ve estetik görünmeyecektir. Senin söylediğin çok doğru. İçeriden beslemek de bu işin temellerinden birisi. Çünkü cilt yatırımı sadece bizim yaptığımız mezoterapi enjeksiyonlarıyla tamamlanmıyor. İçeriden yaptığımız desteklerin en önemlilerinden birisi de kolajen desteği biliyorsun. Kolajen aktivatörünü de burada es geçmek istemiyorum. İçeriden desteklediğimiz doğru beslenme, stres yönetimi, iyi hissetmek ve e, vücudumuzdaki tüm tip kolajenlerin keratin ve elastini sentezlenmesini sağlayan kolajen aktivatörünü kullanmak bizim yaptığımız tedavilerin başarısını da arttıracak.
Stres yönetimi, evet. <chuckles> İyi hissetme noktası.
Lifting, germe, bunları ameliyatsız bir şekilde yapıyorsun.
Hı hı. Hı hı.
Bunları böyle hastaları seçerken mesela herkese tabii bunu yapmıyorsun, değil mi? Bu, bu burada bir e, sınır olması lazım.
Tabii.
Böyle bir sınır var mı?
Var. E, ikinci adım da bu. Lifting, germe toparlama tedavileri. Buradaki sınırımız kırk kırk beş yaş sonrası. yirmili yaşlar ve otuzlu yaşlar cilt yatırımları ve yüz şekillendirme enjeksiyonlarıyla şekillenebilirken kırk kırk beş yaş sonrasında bizim mutlaka lifting tedavilerine ihtiyacımız var. Lifting tedavileri bazen incelme yani lipolitik enjeksiyonlarla beraber, bazen de eğer hastanın yüzü ince ise, yani alt yüz bölgesinde fazlaca bir yağ dokusu yoksa, geniş yüzlü değilse sadece lifting tedavileriyle. Genellikle cihazları ve enjektabl tedavileri kombine olarak kullanıyoruz. Lifting dediğimiz ikinci adımda.
Evet. Sonuçlara baktığında mesela olmadığı gibi oldu mesela.
Hı hı.
Baktın sonuçlara. Dedin ki bir şeyler daha yapmalıyım. Böyle hastaların oluyor mu?
Oluyor. Kesinlikle oluyor. Bana hep oluyor. Yani bana <laughs> bana bana sanki hep daha fazlasını yapabilirim gibi geliyor.
Tatmin olmuyorsun değil mi?
Ama elbette ki bir nokta koyduğumuz yer var.
Doğal sonucu nasıl elde ediyorsun?
Evet, işte burada duruyoruz.
Evet, onu merak ediyorum aslında.
Doğal, doğal sonuç önemli. Aydıncığım, üçüncü adımımızda da yüz şekillendirme dolguları var. Yüz şekillendirme dolgularını aslında bütün vakalara neredeyse yapıyorum. Çünkü dolgular bildiğimizin, yani genel bilgideki bilginin aksine yüzü büyüten, şişiren uygulamalar değil. Yüzü yeniden şekillendirdiğimiz, hatlarını ortaya çıkardığımız, eğer ihtiyacı varsa oranlarına göre yeniden yüzü oranlarına, daha doğrusu doğru oranlara kavuşturduğumuz yüz şekillendirme dolguları. Doğallık burada.
Birinci adımda cilt yatırımları, ikinci adımda lifting yani germe toparlama tedavilerinden sonra son adımda eğer dolguları kullanırsak dolguları az miktarda kullanabiliyoruz. Yani az dolgu, yüz şekillendirme ama çok cilt yatırımı gençlik ve doğallık anlamına geliyor. Buradaki sıralama aslında bu yüzden, protokolümdeki gerçek sıralama bu yüzden ortaya çıkıyor. Ve elbette ki sizin kendinize nasıl baktığınız, nasıl beslendiğiniz, kolajen desteğiniz, kolajen aktivatörünüz, stres yönetiminiz, egzersiz yapmanız, bunların hepsi bir bütün ama yüzünüzle ilgili protokolde bu üç adım bence çok değerli.
E, sonuçta çok mutlu bir danışan elde ettik. Yani her şey mükemmel, harika. E, sonra ne oluyor?
Sonra korumaya devam ediyoruz Aydın.
Evet.
Bir sonraki bölümde de nasıl koruduğumuzdan bahsedelim istersen.
Hadi bakalım. <laughs> Tamam.
Evet, çok teşekkür ederiz efendim programımıza konuk olduğunuz için.
Ben teşekkür ederim.
İyi hissetmek çok keyifliydi. Hepimizin buna ihtiyacı var. Kitabı alıp okumalarını sevgili izleyicilerimize öneriyorum.
<laughs> Teşekkür ederim.
Aydıncığım, yarın yine beraberiz.
Yarın yine beraberiz. Çok ilgi çekici konularımız var. Sürpriz konuklarımız var.
O zaman yarın aynı saatte Çok Yaşa'da buluşmak üzere. Sağlıkla kalın.
Çok yaşayın.